Bu yol bana güven veriyor. Ben burada düşersem hayatta kalırım. Yaralanırım, belki çizilir, belki soyulur ama ben burada hayatta kalırım. Ben burada hayat görüyorum.
Yol Bakım Daire Başkanlığı olarak İstanbul genelinde 17 ilçede sorumluluğumuz alanında kalan yaklaşık 22 kavşakta 20 bin metre motosiklet dostu bariyer uygulamamızı gerçekleştirdik.
Şu anda İstanbul Anadolu yakasının neredeyse bütün riskli bölgeleri kaplanmak üzere ve Avrupa yakasına da başlandı. Çok mutluyuz. Bizim için bir hayaldi bu.
Motorcularımızın tabii İstanbul'da varlığını önemsiyorum. Özellikle motorcu arkadaşlarımızın can güvenliği bizim için önemli. Bariyerlere yaşadıkları sıkıntıyı mutlaka gidereceğiz. Yanındayız. Hepsini çok seviyorum.
Şu anda bu bariyerlere kavuşmanın sevinci içindeyiz. Burada çok kazalar oldu. Çok üzücü sonuçlar oldu.
Yıllardır da biz burayı dile getiriyorduk.
Motosiklet sürücülerine göre en riskli noktalardan biri burasıydı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fenerbahçe Kavşağı'nda motosiklet dostu bariyer uygulamasını tamamladı. Artık bu yol onlar için daha güvenli.
Burada yaklaşık 2300 metre bariyer uygulaması yaparak sürücülerimizi güvence altına almayı hedefledik.
Şimdi artık buradan geçerken eskisi kadar ürkerek, korkarak geçmiyoruz.
Ben buna baktığım zaman aslında bir insan hayatı görüyorum. Nefes alan bir insan görüyorum. Bunda da emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
16 milyon için çalışıyoruz.